Merhaba arkadaşlar, ben Umutcan. Bugün sizlere Counter oynayacağım. Sizlere. Şuraya gidelim. Azaltak ya. 9, 1, 31. Evet, başlıyoruz. Bakalım neler olacak. O kadar yıldız. Tamam. Tamam abi, rahat beraber tamam. Tamam. Lan ne? Bomba lan el bombası. Bakın şimdi ilk taraftan buradan gelecek. Ananı satayım. Aga aga geri çekil. Aga geri çekil. Aga Allah'ını geri çekil. Allah'ını seviyorsan geri çekil. Onu ben geldim. Al işte ya, geri çekilmiyorlar ki anasını satayım. Kim öldürdü ki? Bu iki gerizekalı. Bu peri. Böyle. Dustin. İşte öyle. Şuraya çıkıyorum ya. Buradan çıkıp da vursam böyle var ya, ne ala of. Şöyle çıkacağız. Oh bu baba taramayla bunlar hepsi benim düşmanım olsa, onlar bir takım olsa var ya, ben de burada olacağım. Zombi olacak onlar da. Burayı tırmanabilecek ama öyle bir oyun olsa var ya. Öyle bir oyun yaratabilsek var ya, öyle bir güzel olur ki süper olur. Zaten bilgisayar oyununu kendin yaratabiliyorsun. Öyle bir şey var da, bir bilgisayar oyun şeyinde var da bizim orada. Bir şey var da işte öyle. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Oha salak ya. İnsan bir şuraya çekilir, eğilir, mal. Sende ne akıl var lan? Allah Allah. 2 dakika olmuş hala şarjör değiştiriyorsun lan. Al. Aa, bu ne yapıyor? Adama bakıyor yüzüne. Acıyım mı diyor filan filan diye. Mal mısın oğlum sen, mal? Şu şunu mu alayım lan? 1500, 1500, 1700, bu daha iyiymiş, tamam. Aldım. Oo, 200 oldu. 200 müymüş lan bu bombalar? Vay, iyiymiş. Bizim orada değil ama. Bizim orada yok ya. Oğlum siz kime vuruyorsunuz lan? Öldürdüm sizi. Aga ben bunları nasıl öldürürüm? Şimdi geliyorlar arkamdan falan gelirseler var ya öyle.
Ananı satayım. Oh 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 oh. Oh shit. Shit dedim. Bak shit demedim, shit dedim. Yani argo kelime kullanacağım bu videolarda. Çık lan, çık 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 çık. Yere. Oo, bu ne be? Oha, korktum lan. Buraya bir çıktık. Dur çıkmayak günah olur. Cami şimdi. Cami değil lan. Bu cami bile değil ki. Ya, cami olsa içinde böyle şeyler olmaz. İçinde bir şey yok. Var işte, bunlar olmaz ki cami olsa. Yani cami değil işte. O. Aga ne haber? Aga iyi. İyisin. Oo, orada ölüyorsun lan salak. Bir adamla vurursun. Adamın canına bakacaktım. İti oğlu it. Salak. Canın gider inşallah. Ölürsünüz. Ben de buyum ya. Oha. Oha, daha ölmemişim ya. Daha ölmemişim. Daha şey kan kaybı yaşıyorum. Ama bir şey diyeyim mi? Ben şunu aldım gitmiyor. Oha, sıfır mı? Oha, çok kötü oldu. Dur çık. Oğlum burada patlatsak ne olacak şimdi ya? Allah Allah. Oo he, anladım lan, bizim bölge diye buraya patlatmayız lan. Onların bölgeyi patlatmamız gerek illa. Yoksa bizim bölge yanacak lan. Bomba patlıyor ya arkadaş. Arkadaşı! Ne oluyor lan? Gel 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 gel. Arkadaş gel gel, lütfen gel. Teşekkür kanka. Hop hop. Ben öbür taraftan dolanıyorum. Burası tamam değil Rıza Baba ya. Daha çok iş var. Rıza Baba ne yapacağız şimdi? Gel lan. Pişmiş geldi. Sakın sakın ben buradan gitme. Buradan her gidişimde ölürüm. Allah. Allah'tan hatta az kalmış. Hiç canım. İyi bari. Oh, korktum ben. Aa, bomba kurarım abi. Dur dur, bomba yeri nerede lan? Aga burada bizim bölge değil mi ya? Allah Allah. Ya, oğlum tam bölge şey yapacaktım ki. Oh 90. Oha oha iyi lan. Dur bomba da alacağım. Bomba bomba bomba. Bomba gerek. Şöyle ya. Yanlış gitmez.
Aga. Oha aga. Oha. Oha. Lan nasıl? Lan sürekli mi gelmişler? Bir şey söyleyin lan. Çık şuradan. Sen benim oğluma nasıl karışırsın? Hayvan. Halk öldürdü oğlumu. Ananı satayım. Çık lan şuradan. Çık çık çık. Sen. Aga saklan bir. Saklansana aga. Allah'ına saklan. Ya bomba patlayacaksın lan. Al lan size bomba al. Patlasana oğlum. Vuruyoruz sana. Oha 63 mü? Lan 90 gelmesi lazım. Şarjör değiştirecek ya bir de oha. Ama paramız taze taze arkadaşlar. Siz görebilirsiniz de neyse. Watch it down sniper. Ananı satayım. Öleceğim lan. Aa ölmeyeceğim lan. <laughs> Bizim adamlar orada ya. Allah kaç oradan kaç. Burada ölüyorum işte arkadaşlar. Keş. Dur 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 dur. Arkadaş vallahi dur ben öldüreceğim bak. Çok sinirlendim. Çık lan şuradan. Nerede saklandınız yine lan? Al. Hayvan sen istedin. Oğlum nasıl öldüremem ya? Yine salaklaştım. Buradan gitmem lazım. Yok. Evet. Allah. Ne yapıyorsun lan? Burası yere yapış. Hayvan ayakta durma.
Şöyle çaksam üstüne gider mi? Allah geliyordular. Ben de şöyle gideyim. Al bir kişi kalmış. Allah Allah şunu geldi. Vallahi billahi. Öldürmeyin o adamı, öldürürüm sizi. Kim ki?
Teröristler kazandı.
Dustin miydi lan? Patlasaydı ya hayvanlar. Şunu alacağım. Paramız zaten taze taze anasını satayım. Oh. Gelsenize lan. Yetmiyor mu? Aa. Dur. Aa, oradan mı geliyor? Oh. Son andayız. Oo, headshot. Headshot. Headshot yaptılar. O zaman bak. Headshot'ı soktular. Ben de size ne yapacağım biliyor musun? Bana gel. Gel aga. Gel aga gel gel. Gel bakalım. O buraya gelecek. Bu plan işe yarayacak. Bak bak. Gel lan gel gel. Ha oğlum. Sen. Elini uzat. Bak bir daha adam öldürecekler, bomba patlamış. Öldü mü lan? Kim o? Dost. Düştüyse öldürün.
Hayır. Patla lan. Hemen patla lan. Ya tam patlayacakken lan. Bir iki üç kez daha olsa. Oo. İyi lan, çelik yelek falan veriyor. Ha, burada sonlandırayım mı? Dur, bu son lan. Bunu da oynayayım sonra sonlandır. Allah. Bu aksiyon kaçmaz. Arkadaş. İleri doğru dal. 1 2 3. Oh, olmadı. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.